Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizin için burada bir video çekmek istedim. Bu videoda şunu istiyorum sizden. Şunu söyleyeceğim. Hani Gamze Sarıçiçek diye bir var ya, ona aboneliğinizi kesin istiyorum. O kanala abone boşuna oluyorsunuz. Çünkü o kanalın ben sildim, yok boşuna. Başka bir kanal. Yeni tablet aldığımız için o yok. Boşuna boşuna lütfen abone olmayın. Gamze Sarıçiçek kanalına abone olun istiyorum. Evet arkadaşlar, söyleyeceğim bu kadar. Tanıtacağım şeyi söyleyeyim. Şu şekilde Versatil e, kalem setini tanıtacağım size. Ortaokul dördüncü sınıf, beşinci sınıf e, olabilir. Ben üçüncü sınıf okuyorum. Arkadaşlar kalem setine bakın şu tarafta. Arkası önü şöyledir. Evet. Şöyle. Versatil kalem seti. iki adet Versatil kalem. bir adet yumuşak silgi, bir adet uç arkadaşlar. Ucu da sıfır yedi, sıfır yedi diyorum pardon. sıfır beş arkadaşlar. Tam şurasında yazıyor arkadaşlar. Burada bilgiler vermiş bize mesela. Plastik klips şu gövdesi. Şurası ergonomik gövde. Tam bakın şu kısmı ergonomik gövde. Şu kısmı arkadaşlar. Bunu zaten ortaokula gidenler biliyordur. Gizli uç özelliği diyor. İçeri girebilen uç yapısı şu şekildedir. Bakın şu şekilde giriyor. Hani böyle girerken içinde parçacıklar çıkabilir. Yumuşak tutma özelliği de şu şekilde. Bakın. Burası yumuşak gözüküyor. Burada böyle yazıyor. İçini açınca biz de göreceğiz. Evet arkadaşlar. Ergonomik yumuşak grip yazıyor şurada. Markası G L Box arkadaşlar. Şu şekilde. üç artı yaşa yasaklıdır. Arkasında öyle yazıyor arkadaşlar. Arkası da şu şekilde. Bunu nereden aldım? A yüz birden almıştım arkadaşlar. Her A yüz birde bulunmayabilir. Ama gittikçe yani olabiliyor. Daha yeni yeni gelebilir. Ben size tanıtacağım yeni yeni gelenleri de. Burada bilgilerini de verdim size. Versatil kalem seti bu. Versatil arkadaşlar. Tekrar markasını söylüyorum. G L Box arkadaşlar. Aklınızda kalabilir. Böyle bir markada benim hiç kalemim yok. Evet arkadaşlar.
Şu şekilde de. Arkalı. Aynen böyle. Burada da bilgi olarak mesela diyor ki şu kısımları şu kısımları yumuşak arkadaşlar. Burada öyle yazıyor. Biz bakalım yani belki yumuşak olmayabilir. Arkadaşlar. O zaman bu da böyle paketi. Şu şekilde koymuşlar. O zaman tanıtmaya başlayayım ben. Arkalı önlü şu şekilde Versetil kalem seti. Açmaya başlıyorum. Ee, açılışı nerede arkadaşlar? İsterseniz arkadaşlar buradan yırtıp açabilirim. İsterseniz. Yorumlara bir şey soracaksınız yazın arkadaşlar. Ben size cevap vereceğim. Bana e, mesela YouTube'la ilgili bir şey soruyorsanız da sorabilirsiniz. Ben size hepsini söylerim arkadaşlar. Bakın açıyorum. Şu şekilde çöpleri var. Ama bu çöpleri şuradaki kenara koyacağım. Bizi rahatsız etmesinler. Birazcık aşağı ıı, gözüküyor. Evet, şu an şöyle şekilde oldu. Tamamdır. Evet, açmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar. Bunun için e, siz çok bekledim. Hepsinin bir sürü bilgi vereceğim. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Açmış durumdayız şu an. Silgi. Dökelim hepsini. Arkadaşlar yumuşak diyorsa ıı, yanlış arkadaşlar. Bura hiç yumuşak değil. Sadece şu siyah kısımları yumuşak arkadaşlar. Diğer pembe yerleri yumuşak değil. O siyah yeri de o kadar da çok yumuşak değil. Az orta yumuşaklığı var. Evet arkadaşlar, kalem sıfır beş kalem. İç, içinde uç olmaz durumda. Bakalım. Evet, güzel. Pembe kızlar için öneriyorum bunu. Şekilde pembiş bir uçlu kalem bu. Nasıl bir bilgi verebilirim bunu?
Şu tarafında G L Box yazıyor. Bunun sıfır beş olduğunu nasıl anlayabilirsiniz? Hem paketinde yazıyor hem de bakın şu tarafında sıfır beş yazıyor. Şu an hiç net gözükmeyebilir. Bir dakikayı. Bakın. Şöyle net gözüktüreyim ben. sıfır beş yazıyor. Böyle de hiç net gözükmedi. Neyse. Evet arkadaşlar. Evet. Bu kalem de böyledir arkadaşlar. Bir uçlu kalem demiştim. Ortaokullar kullanabilir bunu. Dördüncü sınıflar, beşinci sınıflar kullanabilir. Öneriyorum yani, güzel. Aynen güzel arkadaşlar. Yani buraları, şuraları yumuşaktır. Tam şu kısımla tuttuğumuz için yumuşaklığı bize gelebilir. Evet, turuncu kaleme geçiyorum. Bu pembenin turuncusu. Bu yerleri arkadaşlar pembe kadar yumuşak değil bu ve bununki basmış bayağı çökmüş. Ee, ama pembeninki çok çökmemiş. Bununki çok çökmüş. Ee, bunda da ucunda sıfır beş G L Box markası. Bakın burada da yazıyor hatta. Evet. Pembenin başka bir rengi diyelim. Uç. Ucu şöyle. G L Box burasında yazabiliyor. Hı. Pardon, içinde hiç uç göremedim birden de. Hı. Nasıl açılıyor dersiniz. Bakın ben size göstereyim. Ba- bazı uçlar farklı, bakın böyle. Bakın. Şimdi ben hemen böyle açılıyor. Bir dakika. Anlamamış olabilirsiniz. Ben şöyle yakından göstereyim. Şu şekilde açılıyor. Gördüğünüz gibi. Kapattım. Açtım. Rengi lacivert. Sevdiğim bir renktir. Şu kısmında iki B yazıyor. Evet. Bu da lacivert. İçinde uçları var. Bu uçlar da bu iki kaleme takılıyor. Nasıl takılıyor? Buraya basıyorsunuz ve bunu yapıyorsunuz. Çıkartırken de öyle yapabilirsiniz. Gelelim silgiye. Şöyle bir silgi arkadaşlar. Burada silgi diye yazıyor zaten. Markası da üstünde yazıyor, G L Box. Silginin rengi beyaz. Evet, yumuşak bir silgi. Burada burada yazdığı gibi, kağıtta yazdığı gibi. Yumuşak bir silgi arkadaşlar. Yumuşak bir silgi. Şu şekilde. Yumuşak bir silgi.
Evet, hepsini şimdi tanıtıyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Pembe. <laughs> Arkadaşlar biraz saçma oldu, pardon. Şu şekilde. Neyse arkadaşlar, ben size görüşürüz diyorum. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye.